Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Bugün hemen burada da görmüş olduğunuz gibi Tefal X-Plorer Serie yüz otuz A I isimli süpürgeye, robot süpürgeye yakından bakacağız. Zaten buradan anlamışsınızdır ama bu ürünün en öne çıkan noktası tabii ki de inceliği. sekiz santimlik bir inceliği var. İsterseniz videomuza geçip tüm detaylara bakalım. Deneyimimi kutu açılışından itibaren anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi süpürgenin en öne çıkan özelliği inceliği. Bu da temizlikte kolaylığın yanı sıra kutuya da yansımış diyebilirim. Ürünü kullanmak için ofisten eve götürürken çok rahat bir şekilde taşıdım. Yani sizleri kutusu dahil olmak üzere ince ve hafif bir süpürge bekliyor. Kutu içeriğine baktığımızda ise süpürgenin kendisi, farklı paspas seçenekleri için üç farklı bez, iki fırça, şarj edildiği istasyon ve bilgilendirme için kağıtlar çıkıyor. Evet, bu tarz kağıtları normalde çok okumayız ancak tatmin edici ve doğru bir deneyim için süpürgelerin kağıtlarını okumanız gerektiğini önemli vurguluyorum. Eğer sadece süpürme işlemi yapacaksanız iki fırçayı takarak süpürgenizi hazır hale getirebilirsiniz. Ancak bezlerle birlikte dediğim gibi temizliğinizi özelleştirebilirsiniz. Temizliğimizin detaylarına gelmeden önce biraz teknik özelliklerden bahsedelim. Tasarımla başlamak gerekirse alışık olduğumuz beyaz rengi değil, daha karizmatik durduğunu düşündüğüm siyah renk bizleri karşılıyor. Klasik olarak yuvarlak bir yapısı var ancak rakiplerine göre en büyük fark olan inceliği hemen dikkat çekiyor. sekiz santim gibi gerçekten ince olan Tefal X-Plorer Serie yüz otuz A I bu inceliği sayesinde birçok robot süpürgenin giremediği bölgelere de girebiliyor. Özellikle yatak ve kanepe gibi eşyaların altına rahatça girip süpürmesi ve hem süpürüp hem de silebilmesi büyük rahatlık. Bu sayede de evinizin her köşesini rahatça temizleyebiliyorsunuz. üç nokta altmış beş kilogramlık bir ağırlığa sahip olan süpürge iki bin yedi yüz paskallık bir çekiş gücüne sahip. Bu detaylara zaten birazdan geleceğiz. Süpürgemizin haritalama kısmı ile başlayalım. Artık her süpürgede olduğu gibi bu süpürgede de ücretsiz uygulama sayesinde süpürgenin tüm detaylarına hakim olabiliyorsunuz. Ayrıca süpürgede sesli asistan da mevcut. Yaklaşık yetmiş metrekarelik bir evde oturuyorum ve Tefal X-Plorer Serie yüz otuz A I'ın evin tamamının haritasını çıkarması yaklaşık yarım saat sürdü diyebilirim. Lazer navigasyon yöntemi kullanan süpürge haritalama konusunda güzel bir başarı sergiledi. Elbette bazı bölgelerdeki ayrımı tam olarak anlayamadı ancak özelleştirme sayesinde rahatlıkla ayrılması gereken bölgeleri birbirinden ayırdım. Yasaklı bölgeleri koydum ve odaları isimlendirdim. Kısaca benim gibi bir eve sahipseniz yaklaşık yarım saat içerisinde tüm evinizi detaylarıyla uygulamaya aktarabiliyorsunuz. Haritanız hazır hale geldikten sonra süpürme işlemi için de özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. dört farklı süpürme modu bulunuyor ve bunlar da tahmin edebileceğiniz gibi çekiş gücüne göre farklılaşıyor. Dilerseniz de her odayı farklı bir modda süpürebiliyorsunuz. Evinizin çok kirli olduğunu düşünmüyorsanız ve şöyle genel bir toz alsın diyorsanız sessiz mod gerçekten de burada hayat kurtarıyor. Hem genel olarak bir toz alma işlemi gerçekleştiriyor hem de sessiz bir deneyim sunuyor. Ama daha net bir temizlik istiyorsanız elbette dördüncü moda, yani en güçlü moda getirmeniz gerekiyor. Her temizlik zamanında özelleştirme yapmak yerine farklı temizlik tarzlarınızı uygulama üzerinden ayrı ayrı kaydedebiliyorsunuz. Bu sayede de her seferinde özelleştirmek zorunda kalmıyorsunuz. Ayrıca uygulama içerisindeki program bölümünden genel bir temizleme programı da oluşturabilirsiniz. Bu sayede temizlik rutininiz siz uğraşmadan her hafta aynı şekilde devam ediyor. Süpürgenin Pascal değerinden de anlayabileceğiniz gibi kablolu süpürgeler gibi veya güçlü dikey süpürgeler gibi bir performans sunmadığını anlayabilirsiniz.
Ancak bu süpürgenin daha çok evcil hayvanı olanlar için veya evde çok vakti olmayanlar için olduğunu söyleyebiliriz. Benim evim için süpürme işlemi yaklaşık bir saat sürüyor ve süpürge işlem bitince direkt olarak şarja gidiyor. Zaten siz süpürme işlemini başlattığınız anda işlemin tamamlanacağı tahmini süreyi de veriyor ve eğer ekstra bir durum olmazsa bir iki dakikalık farkla işlemi tamamlıyor. iki saatlik bir çalışma süresine sahip ve üç saatte de süpürge kendini şarj edebiliyor. Eğer şarj yetişmezse süpürge istasyona dönüyor ve şarj olduktan sonra süpürme işlemine devam ediyor. Robot süpürgemizin süpürme özelliği dışında mop yani paspas özelliği de bulunuyor. Bunu da yine süpürme gibi özelleştirebiliyorsunuz. Hatta burada farklı paspas bezleri sayesinde biraz daha çeşitlilik bulunuyor. Kutunun içerisinden çıkan üç farklı bez ile genel bir paspas mı yoksa detaylı bir paspas mı yapacağınızı da özelleştirebiliyorsunuz. Paspas yapacağınız zaman su haznesine suyu koyuyor ve uygun gördüğünüz bezi takarak süpürgeyi paspas moduna alıyorsunuz. Paspas da süpürme işlemiyle ortalama aynı sürede bitiyor diyebilirim. Süpürme ile ilgili son ve önemli bir detay daha var. İsminden de anlaşılabileceği gibi bu süpürgede bir de yapay zeka mevcut. Yapay zeka teknolojisi kullanıma dayalı öneriler, alışkanlıklara dayalı temizleme önerileri, önceki temizlik seanslarından otomatik yasaklı bölge önerileri ve her kullanıcı için kişiye özel temizlik deneyimi sunmak için robot süpürgenin kullanım istatistiklerini akıllı bir şekilde analiz ederek kendi kendine öğreniyor ve daha fazla delegasyon sağlıyor. Süpürgenin küçük bir istasyonu var ve bundan da anlayabileceğiniz gibi süpürge topladığı kirleri istasyonda boşaltmıyor. Sizin süpürgeyi açıp bu hazneyi temizlemeniz gerekiyor. Süpürgeyi açması ve hazneyi alması zaten çok kolay, ancak şunu da söyleyelim, sürekli dolmuş mu diye kontrol etmenize gerek yok. Tüm bakım işlemleri süpürgenin uygulaması üzerinden kontrol edilebiliyor. Filtre, paspas, sensör ve merkezi fırça temizliği gibi detayları uygulamadan rahatlıkla takip edebiliyorsunuz. Toparlamak gerekirse Tefal X-Plorer Serie yüz otuz A I ince yapısı, paspaslamadaki özelleştirme seçenekleri ve hayvan dostu olmasıyla dikkat çeken bir süpürge. Tasarım olarak şık olmasıyla da evinize rahatlıkla koyabileceğiniz bir ürün. Peki sizler bu süpürge hakkında ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi özellikle ince olması benim çok hoşuma gitti. Lütfen yorumlar kısmında yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.